Merhaba arkadaşlar. Bugün harika bir pastane usulü tuzlu kurabiye yapacağız. Ağızlarda kıyır kıyır dağılan, herkesin severek ve bayılarak yediği bir kurabiye. Pastaneden almak yok artık. Herkes evlerinde yapacak bu kurabiyeyi. Şimdi malzemelerimize geçelim. iki yüz elli gram ister tereyağı ister margarin, bir adet yumurta, bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı sirke, yarım kabartma tozunu kullanacağız. Üstüne susam ve çörek otu, alabildiği kadar da un kullanacağız. Şimdi tarifimize geçelim. Arkadaşlar bütün malzemelerimizi kabımıza alıp yoğuracağız. Öncelikle margarinimizi alıyorum. Margarinimizi minik minik böldüm ki yoğururken zorlanmayalım. Yumurtanın beyazı içine, sarısı üstüne sürülmek üzere ayıracağız. Bir tatlı kaşığı tuz, sıvı yağımız, iki yemek kaşığı yoğurdumuz, iki yemek kaşığı sirkemizi katıyoruz. Öncelikle arkadaşlar bunları güzelce şöyle bir harmanlıyoruz. Arkadaşlar güzelce karıştırdık. Şimdi içine kademeli kademeli yavaş yavaş unumuzu aktaracağız. Kulak memesi kıvamında bir hamur elde etmek istiyoruz. Onun için yavaş yavaş unumuzu kata kata. Evet, ikinci su bardağımı katıyorum unumu. Yavaş yavaş. Bu arada yarım paket kabartma tozunu da üstüne ekleyelim. Evet, şimdi üçüncü bardağımızı da katıyoruz. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, kademeli kademeli. Arkadaşlar tam kulak memesi kıvamı bakın. Ben toplamda beş su bardağı kullandım ama unun markasından değişebilir. Siz yine kademeli kademeli katın. Tam şu kıvamı yakaladığınızda tam bu kıvam olacak. Şimdi şeklini vermeye geçebiliriz kurabiyelerimizi.
Evet, minik minik parçalarımızı aldık. Şimdi şekil vermeye geçiyoruz. Tezgahımızda açıyoruz güzelce. Size farklı farklı şekiller verdireceğim bugün. Değişik değişik. Bakın yuvarladık ve altına sıktık. Evet, tepsimize dizdik. Şimdi yumurtamızın sarısını ayırmıştık üstü için biliyorsunuz. Üstüne yumurtamızın sarısını sürüyoruz. Bir buçuk tepsi kadar çıkıyor bu arada arkadaşlar. Tahmini söylüyorum. Evet arkadaşlar, yumurtamızı da yaptıktan sonra en son olarak susamımızı ve çörek otumuzu üstüne serpiştiriyoruz. Evet arkadaşlar, en son olarak üstüne susam ve çörek otumuzu da serptik. Şimdi yüz seksen derecelik fırınımıza önceden ısıtılmış üstü kızarana kadar yolluyoruz. Evet, otuz dakika kadar pişirdiğimiz kurabiyelerimiz bakın altı üstü nar gibi kızardı. Ve kurabiyelerimiz hazır. Herkese afiyet olsun.